Bismillahirrahmanirrahim. Bu kayıt kendi devletim dahil olmak üzere bütün dünya devletlerine bir tebliğ ve aynı zamanda beni tanımanız için bir fırsattır. Atamız Hazreti İbrahim'in soyundan, atamız Hazreti İsmail'in soyundan, atamız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in soyundan, hadis-i şeriflerde bildirilen Mehdi aleyhisselam benim. Kur'an-ı Kerim'de Enbiya suresi yüz beşinci ayeti kerimesinde bildirilen ve oradan yönlendirilen ikinci ahitte bahsedilen Kral Davut'un soyundan Kral Moşiyah benim. Ben anne tarafından Beni İsrail, baba tarafından Ehl-i Beyt'tenim. Bundan sonra arz herkese açık değildir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. İnne dine indallahil İslam.